Vakit kaybetmeden o zaman ilk konumuza başlamak istiyorum. Galatasaray yoluna dolu dizgin devam ederken e, beklenmedik bir Kasımpaşa beraberliğiyle yoluna bir engebe ekledi, bir taş ekledi diyelim. Ve af, e, Perşembe günü de Galatasaray on dokuz kırk beşte Riga'ya gidecek, Letonya'ya gidecek. E, Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında maç hakkındaki görüşlerine başlayalım abi.
Hep Kasımpaşa maçıyla başlayalım. Yani Kasımpaşa karşısında üç sıfırdan üç üçe e, maçın gelmesi bence skandallar içeren bir durum. Yani öyle e, hani Kasımpaşa tamam bölüm bölüm iyi oynadı ama Galatasaray'ın tamamen taktik planlaması, kulübeden gelen oyuncuların ve kulübe yönetiminin planları doğrultusunda Galatasaray puan kaybetti. Yoksa üç sıfır getirdiğim bir maçı kendi sahanda bu kadar kötü yönetmek gerçekten Okan Buruk'a eksi yazan maçlardan biri. E, değişiklikleri ıvır zıvır konuşuruz ama şöyle bir durum var. Okan Buruk bazlı konuşalım. E, bu biraz bir tokat, bir insanı kendine getiren, bazı takımların belli dönemlerde yaşaması gereken maçlardı. Ne kadar erken yaşar, ne kadar iyi ders alırsan bence e, seni kurtarır. Ama aksi bir durum, hata üstüne hata koymak problemleri daha da artırır. Yani ben ne yaparsam kazanırım, ben ne yaparsam Süper Lig'de işi götürürüm dediğim bir maçta e, sonunda üç üçe e, mahkum kalıyorsun. Şimdi maça başlayan kadroya benim itirazım olmaz. Yani deneyebilirsin. Çift forvet özelinde söylüyorum bunu. Çift forvet denedin. Bunun geleceği belliydi. Bu maç o maç mı? Evet, sağındasın. İşte Fenerbahçe maçı, sonra Avrupa, tertemiz çıktın. üç sıfırı da aldın. Ama bundan sonra yaptığın hamleler tamamen e, problemler, sorunlar içeriyor. Yani şimdi mesela orta sahaya dönelim. Orta sahada ya Kerem Demirbay geçen sezon birkaç maç ya da birkaç maçın belli bölümlerinde iyi oynadı, evet, ama çok rahat adam geçilebilen, orta sahada o direnci düşüren, daha fazla önde oynayıp pas yapısına katkı vermeye çalışan ama savunması olmayan bir oyuncu. Orta sahada rakipler özellikle de biraz hızlıysa rahat rahat patır patır geçiyor. Galatasaray bunların problemlerini çok yaşadı aslında. Yani bir hatadan kaç kere de ders alınmaz, bayağı bir almıyor Galatasaray. Çünkü mesela Young Boys maçı da böyleydi. Yani orta saha yol geçen anına dönüyordu. E şimdi hem Sara hem Kerem Demirbay olmuyor. Karşındaki Kasımpaşa e bu sene Fenerbahçe'yi zorladı. Geçen sene sana büyük problem yaşattı. Yani oraya mesela Berkan'la Sara'yı koy, Kerem'le Berkan'ı koy, benim için hani kabul edilebilir belki. Torreira'yı illa dinlendireceğini düşünürsek. Torreira'da da şöyle bir durum varmış. Yani artık e, dinlenmesi biraz da fizik olarak, e, sporcu yapısı olarak gerekiyormuş. Buraya kadar tamam ama ondan sonrasında yani ikinci yarıda oyun alabilirsin.
Belli bir yoğunlukta maçı yönetirken oradaki direnci arttırıcı hamleler yapabilirsin. Galatasaray'ın bence problemi e, genel anlamda rahat rahat kazanırım deyip kanatlarının, yani özellikle Jelert bölgesi, birazdan konuşuruz detaylıca, Jelert'in iyi işlemediği, Barış Alper'in girdiğinde katkı vermediği, e sonrasında Mertens'te oyunun daha da gitmediği bir dönemde orta sahada da o direnci kuramayınca üç bir, üç iki derken son zaten bölüm tamamen amatörce hatalar. E, bunlarla birlikte de zaten puan kaybı geliyor.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Bağcılar United nickname'li isim, isimli izleyicimiz. Zaten kadro planlaması fecaat sene başında. Onun harici oyuna müdahaleleri de tam tam bir fecaat. Bu bir değil, iki değil, artık kronik oldu tarzında bir yorum yapmış Okan Buruk için. Sen ne düşünüyorsun? Sence bu e, doğru bir yorum mu?
Yani herkesin yorumu doğrudur. Ona bir şey diyemem elbette ki, e, dinleyenin fikridir. Ama diğer tarafta baktığında Okan Buruk'ta şöyle bir şey var. E, bazı maçlarda tıkanıyor. Yani tamam, çevirdiği maçlar var elbette ki. Yani iki sezonun şampiyonundan bahsediyoruz ama Galatasaray'ın hedefleri hep büyüyerek devam ettiği için farklı planlamalar yapılması gerektiğini söylüyoruz. Okan Buruk bir kere kötü bir kaybeden. Yani maçı kaybettiği anda hani maç sırasında yaptığı hamleler de tutmayınca bence sinir stres yapısı üst seviyeye çıkıyor. Yani mesela maç sonundaki hakem yorumu falan, yok maçın günü şöyleydi böyleydi. Bence bunlar bir numaralı sebepler değil. Kötü kadro tercihi, kötü kadro tercihi yapabilirsin. Spor bu. Ama sonrasında yapılan tercihlerin daha da bozuk olması, takım dinamiğinin kaybolması, Kasımpaşa'nın adımlarına karşı karşı hamleler yapılamaması, bunlar bence daha büyük sorun. E diğer tarafta e, yani son üç ikiden sonra hele son beş dakika uzatmalarla on dakika falan o oyun anlaşılabilir bir şey değil. Yani hala stoperleri öne atmak, gol bulmak için. Yani üç iki. Durum üç iki. Maçı kitlemen lazım. Garip bir paslaşmayla oyunu tekrar kuruyorsun. E, frikikten bahsediyorum. Sonrasında duruyorsun. Ta- tekrar takımın düzeni bozuluyor. Yerine geçemiyorsun. <coughs> Özür diliyorum. E bunlar yani yönetmen gereken işler. Biraz açığa atarsın. Topu klasik iştir ya. Kornerin oraya götürürsün. Oyunu kitlersin. Düşersin, kalkarsın, faul alırsın, taça attırırsın. Vakti yersin. Hala stoperleri göndermenin, ya ben iki tane daha atarım, ben Galatasaray'ım demenin bir anlamı yok. Senin işin maçı önce kazanmak. üç sıfırdan üç ikiye gelmiş. Bağıra bağıra üç ikiye doğru gidiyor maç. Bence bunlar Okan Buruk'un problemleri. Bunlar <coughs> işin o boyutu. Ama ya Okan Buruk gönderilmeli falan öyle şeyler de duyuyorum. Bunlar benim için mantık çerçevesinde değil asla. Çünkü Son iki sezonun şampiyonusun. Geçen hafta Fenerbahçe'yi deplasmanda sürklese etmişsin. Yani geçen sezon o bir sıfırlık e, Rams Park'taki maçın intikamını almışsın ve tertemiz bir oyunla almışsın. Üstüne PAOK'u yenmişsin. Yani o yüzden bunun bir dengesi olması lazım. Diğer tarafta da Nelson. Nelson bence Galatasaray'da oynadığı anda Abdülkerim de düşüyor. Yani Abdülkerim zaten sezona iyi başlamamıştı. Davinson'un iyi performansı, oyun kuruculuğuyla Abdülkerim de toparlandı. Ama Nelson Abdülkerim gördük ki e, özellikle takımın öne itilmesinde, hücuma katkısında büyük sorun yaşıyor. Yani Davinson'la Torreira'yı çıkardığın zaman o klasik tepeden yukarıdan başlayan o omurga aşağıya doğru bozuluyor. O yüzden Davinson ve Torreira ya bir tanesi banko olacak ekstra bir sakatlık olmadığında ya da onun, onların yerlerine bu isimleri yedekleyecek oyuncular daha net bir şekilde hazır olacak. Ee, istersen Jelert'e de geçeriz.
Abi Jelert'e geçmeden önce Avrupa maçından birazcık bahsetmek istiyorum. Perşembe günü e, Litvanya'ya gidecek Galatasaray. on dokuz kırk beşte oynanacak maç. Biliyorsun ki e, her zaman ne zaman e, sosyal medyada görsem, araştırmalarda görsem Galatasaray'ı hep en önünde gösteriyor e, algoritmalar. Yani birinci olacağına dair iddialar var yani algoritma tarafından. E, ve Galatasaray Litvanya'ya gidecek. Sence Galatasaray'ın bu form durumunda Litvanya'dan nasıl bir sonuçla döneceğini öngörüyorsun?
Yani bu dediğin algoritma şampiyon olacak anlamında mı söylüyorsun?
Abi e, şey, şimdi son sekiz ve son on altıya kalma ba- babında bir e, iddia var tabii ki algoritma tarafından.
Tamam, çünkü algoritma daha önce de öyle şeyler yapmıştı. Üçüncü sırada falandı. Neyse. Ya algoritmalara bakarsak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde olması lazım. Eyüp. Yani yok kadro kalitesi yok vesaire. Bu algoritmalarla iş büyümüyor. Galatasaray UEFA şampiyon olduğunda iki yüz elli altıda birdi oranı. Hatırlarsın o klasik belgeselin başlangıç lafı. Bazılarına göre iki yüz elli altıda birdi oranı. Yani o, ben bunlara inanmıyorum. E, gidip Young Boys'a iki maçta elendikten sonra yani ben Galatasaray Litvanya'da rahat kazanır falan diyemem. Yani sonuçta hep o tip takımlar Galatasaray'a zor gelmiştir. Bütün Türk takımlarına zor gelir de yani özellikle deplasmanda sana karşı ne vereceğini bilmediğin takımlar her ne kadar ilk maçlarını kaybetseler de, farklı kaybetseler de Galatasaray problem yaşar. Niye yaşar? Çünkü rahata erer. Zaten kazanırız der. Zaten atarız der. Sonrasında problem yaşar. E, burada e, çok büyük bir eksik olarak belki Muslera göze çarpabilir. Cezası devam edecek. Ama Günay'ın bence ilk maç e, PAOK performansı gayet yerindeydi. Yani öyle çok ahlar vahlar edecek bir durum yok ilk maç özelinde baktığımızda. Muslera dışında da ben net kadroya dönüş bekliyorum. E, Jelert'in artık ben ilk on birde e, oynamasını şu aşamada zor görüyorum. Biraz daha süre.